Merhabalar, bu eğitim filminde iki curve arası işlemi göstermek istiyorum. Öncelikle C A D datamı saklıyorum. Bakın şurada şu iki nokta arasında bir yüzeyim var. Şöyle birinci yüzeyimi şöyle seçelim. Bakın ikinci çizgim de böyle. Şu iki çizgi arasında yüzeylerim var. Bu birinci yüzeyim, bu da ikinci yüzeyim. Ben bu arada takım yolu oluşturmak istiyorum. Bunun için üç eksen komutlarının içerisinde Between two Curves, iki curve arası işlemeye giriyorum. Ve işlemek istediğim çizgileri, sınırları seçiyorum. Nereden? Select Drive'dan. Select Drive'a geliyorum. Mouse'un sol tuşuyla birinci çizgiyi ve ikinci çizgiyi seçip boşlukta sağ tuş yapıyorum. Bir takım seçiyorum. Clearance'e dokunmuyorum. Devir ilerlemeyi yazdığımı varsayıyorum. Cut parametreye geldim. Bakın along araya takım yolu oluşturur. Zigzag gidip gelir. Eğer zig yaptığımda tek yönlü kesim yapacaktır. Step over'da yana kaymadır. Hesapla dediğimde bakın iki tane curve arasına son derece rigid bir şekilde takım yolu oluşturduğunu görüyorum. Simülasyon etmek istiyorum. Katı model üzerinde simülasyon ediyorum. Ve burada takım yolu oluşturmuş oluyorum. Bu şekilde iki curve arasına takım yolu oluşturabilirsiniz.